Sevgili gençler, hepinize merhaba. Ben Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni Mustafa Özdamar. Sevgili öğrenciler, bugünkü dersimizde edebiyatın bilim ve güzel sanatlarla ilişkisi ve metinlerin sınıflandırılması üzerinde duracağız. Gelin öncelikle edebiyat kavramının ne olduğuna dair kısa bir giriş yapalım. Edebiyat pek çok farklı tanımı yapılmış olsa da genellikle olay, düşünce, duygu ve hayallerin dil aracılığıyla sözlü veya yazılı olarak biçimlendirilmesi sanatı olarak tanımlanmaktadır. Arapça edep kelimesinden gelmekte olan edebiyat, Türk edebiyatında ilk kez Şinasi tarafından günümüzdeki anlamıyla kullanılmıştır. Edebiyatla bilim arasında çeşitli düzeylerde ilişki söz konusudur. Ve bu dersimizde edebiyatla bilim arasındaki, edebiyatla güzel sanatlar arasındaki ilişkilere kısa kısa değineceğiz. Bu ilişkinin temeline baktığınızda, ilişkinin temelinde özne insandır. Ve insanın hiçbir şeye kayıtsız kalmaması edebiyatın içerisinde doğrudan yer almasını sağlamıştır. Edebi bir metinde yazar, temel konusu olan insanı anlatırken birçok alandan bilimsel olarak yararlanmaktadır. Bunlar arasında psikoloji, sosyoloji, tarih, coğrafya gibi pek çok sosyal bilim olabildiği gibi bunun dışında deneysel bilimlerden de edebiyatın yararlandığı veya etkileşim içinde olduğu görülmektedir. Edebi eserler sevgili gençler bilimsel çalışmalara ilham kaynağı olabilir. Edebi eserden hareketle bilim insanları yeni buluşlar gerçekleştirebilir. Evet, bu, bu daha çok işin deneysel kısmıyla ilgilidir. Ve bakıldığı zaman Jules Verne'i hepimiz hatırlarız. Jules Verne'in bir eseri hatırlayacaksınız. Ay'a Seyahat. Bu eser yazıldığında henüz Ay'a yolculuk yapılmamıştı. Dolayısıyla bu eserden hareketle bilim insanları Ay'a yolculuk edebilmenin sırrına eriştiler. Öte yandan bilim de edebiyata kaynaklık edebilir demiştik. Dolayısıyla bu ikisi birbiriyle iletişim halinde, etkileşim halindedir. Örneğin Kemal Tahir'in Osmanlı Devleti'nin kuruluşunu anlattığı bir romanı var. Hatırlayacaksınız. Kemal Tahir dendiğinde akla gelen önemli eserlerden biridir. Evet, bu roman Devlet Ana'dır. Devlet Ana romanına baktığınızda bu eser Osmanlı'nın kuruluşunu anlatmaktadır ve Osmanlı Devleti'nin kuruluşuna dair bu sefer edebiyat tarih biliminden yararlanmıştır.
Sevgili arkadaşlar, bilim haricinde güzelliğin peşinde olan insanoğlu, idealize ettiği güzelliği yansıtmak için güzel sanatlardan da yararlanmıştır. Gelin güzel sanatlara birlikte göz atalım. Güzel sanatlar üç ana bölümde değerlendirilir. İşitsel, yani fonetik sanatlar olan bölümde edebiyat ve müzik yer almaktadır. Dolayısıyla edebiyat, güzel sanatlar içerisinde bulunan bir türdür. Görsel yani plastik sanatlar dediğimiz bölümde ise resim, heykel, mimari, dramatik yani ritmik sanatlar dediğimiz bölümde ise tiyatro, sinema, dans, bale, opera gibi türler yer almaktadır. Evet, insanlar özellikle yaşadıkları sosyal çevre içerisinde bir ayna tutularak neredeyse edebiyata ve sanata yansıtılmaktadır. Bir başka konumuz olan metin ifadesine buradan hareketle geçersek, metnin öncelikle bir değerlendirmesini yapmak istiyorum. Metin çok farklı düzeylerde dille iletişimde bulunmak amacıyla oluşturulan anlatma ve anlaşma aracıdır. Dolayısıyla bir metnin oluşturulması için yazılış amacı, hedef kitlesi, anlatım biçimleri, gerçeklikle ilişkileri bakımından bir gruplandırma yapmak mümkündür. Bu bağlamda metinlerin sınıflandırılmasını ele aldığımızda şöyle bir şemayla karşılaşırız. Metinler, sanatsal metinler ve öğretici metinler olmak üzere iki ana gruba ayrılır. Sanatsal metinler kendi içerisinde coşku ve heyecan dile getiren metinler, olay çevresinde gelişen metinler olarak gruplandırılır ki coşku ve heyecan dile getiren metinlerde şiir bizim için önemli bir türdür. Olay çevresinde ise anlatmaya bağlı metinler, yani masal, fabl, destan, halk hikayesi, mesnevi, manzum hikaye, hikaye, roman gibi. Göstermeye bağlı metinleri de ise tiyatro ki tiyatroyu da modern tiyatro ve geleneksel tiyatro olarak değerlendirmemiz mümkündür. Öğretici metinler kısmına baktığımızda ise tarihi metinler, felsefi metinler, bilimsel metinler ve gazete çevresinde gelişen metinler, makale, deneme, sohbet gibi, kişisel hayatı konu alan metinler, anı günlük gezi yazısı gibi türlerle karşımıza çıkmaktadır. Şimdi sevgili gençler, gelin konumuzu bir de sorular üzerinden tekrar edelim. Aşağıdakilerden hangisi edebiyatın özellikleri arasında yer almaz şeklinde olumsuz soru köküyle edebiyata dair, dikkat edin, bize bir soru yöneltilmiş. Edebiyatın özellikleri arasında yer almayacak. Güzel sanatlar içerisinde yer alır. Evet, biraz önce de söylediğimiz gibi fonetik yani işitsel kısımdadır edebiyat. Edebiyatın malzemesi dildir. Gerek konuşma gerek yazı bir dil olarak edebiyatta olmazsa olmazımızdır. Plastik sanatlar içerisinde yer alır. Evet, plastik sanatlar içerisinde yer alması heykel değil, mimari değil, Dolayısıyla bizim için fonetikti, işitseldi. İmge ve semboller kullanılır. Özellikle roman, hikaye gibi türleri düşündüğünüzde, şiiri düşündüğünüzde imge ve sembollerden çok sık yararlanılır. Duygu ve hayallere dayanır. Evet, yine şiir, roman, hikaye gibi e, türler içinde duygu ve hayaller son derece önemlidir. Öyleyse plastik sanatlar içerisinde yer alması ifadesi düşünülemeyeceğinden doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Sevgili arkadaşlar, bir diğer sorumuzda boşluk doldurma sorusu yöneltilmiş. Cümlede boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir şeklinde sorumuz yöneltilmiş. Öğretici metinlerde kelimeler, boşluklar verilmiş, anlamda kullanılır. Sevgili gençler, öğretici metinler ve sanatsal metinler. Özellikle öğretici metinlerde sözcüklerin temel anlamları, terim anlamları kullanılırken sanatsal metinlerde mecaz anlamlar, yan anlamlar ön plana çıkmaktadır. Çünkü birinde işlev heyecana bağlıdır, diğerinde ise göndergeseldir. Biri öğretmek amacıyla tasarlanır, diğeri ise estetik haz uyandırmak için vardır. Öyleyse öğretici metinlerde gerçek vardır fakat mecaz olamaz. Mecaz ve yan dediğimiz zaman bunların ikisi de daha çok sanatsal metinler için kullanılır. Terim bulunabilir ancak mecaz bulunmaz. Öyleyse bulunmayanları elediğimizde altına doğru D seçeneğine geldik. Gerçek ve terim, öğretici metinden bahsediyorsak kelimeler gerçek ve terim anlamlarıyla kullanılmıştır. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. E seçeneğindeki yan anlam ifadesi de yine öğretici metin için uymamaktadır. Evet, böylece öğretici metinde kullanılan kelimelerin terim ve gerçek anlamlı olduğu bir kez daha seçeneklerde karşımıza çıkmaktadır. Bir diğer sorumuzda bu parçaya göre Peyami Safa'nın söz konusu eseri aşağıdaki bilimlerden hangisine daha çok kaynaklık eder şeklinde sorumuz yöneltilmiş. Dikkat edin, aşağıdaki bilimlerden hangisine kaynaklık ettiğini soruyoruz. Gençler, bilimle ilgili olarak biliyorsunuz ki edebiyat özellikle tarihle, coğrafyayla, sosyolojiyle, psikolojiyle, felsefeyle hepsiyle ilgili. Kesiştiği noktalar var ve bunlardan besleniyor. dokuzuncu Hariciye Koğuşu dendiğinde Peyami Safa'nın eseri aklımıza psikolojik roman noktasında gelen önemli eserlerden biridir. Niçin? Çünkü bu eserde özellikle insan ruhunun derinliklerinin ele alınması, hasta bir insanın anlatılması ve onun iç dünyasına yönelinmesi söz konusu. Hatırlayacağınız üzere Mehmet Rauf'un Eylül adlı eseri bu noktada yazılmış ilk psikolojik roman olarak edebiyatımızda kabul edilirken, Peyami Safa'nın yazmış olduğu dokuzuncu Hariciye Koğuşu adlı eserde özellikle hasta bir gencin iç dünyasını çok net bir şekilde görürüz. İşte buradan hareketle iç dünyaya, ruhsal tahlillere indiğimizde tarih, sosyoloji, felsefe ve coğrafya geri planda kalırken psikolojinin yazılan eserle doğrudan bir bağı olduğu görülmektedir. Doğru cevabımız D seçeneği olarak karşımıza çıkar.
Evet, burada özellikle edebiyatın bilimle olan bağını bir kez daha soru üzerinden hatırlamış olduk. Sevgili arkadaşlar, geçelim bir diğer sorumuza. Sanatsal metinlerle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır şeklinde sorumuz yöneltilmiş. Evet, sanatsal metinlerin özelliklerini hatırlayacak olursak, özellikle sanatsal metinlerde kullandığımız anlatım biçimlerinden tutun da kullanılan dilin işlevine kadar her şeyde bir farklılık göze çarpar. Çünkü sanatsal metinler bir kurmaca, bir kurgu metnidir. Öyleyse sanatsal metin dediğimizde kurmaca aklımıza doğrudan gelecektir. A seçeneğini sanatsal metinler kurmaca metinlerdir seçeneğini böylelikle elemiş olacağız. Sanatsal metinlerde yazarın amacı estetik duygu uyandırmaktır. Peki öyle mi? Bakıldığı zaman estetik duygu şiirde, romanda, hikayede, yani bir başka ifadeyle fayda beklememek dediğimiz şey sanatsal metinlerde karşımıza çıkar. Öğretici metinlerde ise özellikle yazılan örneğin bir makale, örneğin bir köşe yazısı veya bir otobiyografi, biyografi bize mutlaka bir bilgi öğretmek amacıyla oluşturulmuştur. Bundan dolayı B seçeneğinde verilen sanatsal metinlerde yazarın amacı estetik duygu uyandırmaktır ifadesi de doğru olarak karşımıza çıkmaktadır. Evet, C seçeneğine baktığımızda sevgili arkadaşlar, hayatın gerçeklerini, tarihi olayları, düşünceleri bilimsel gerçeklikle anlatır. Evet, bu ifade özellikle tarihi olaylar, gerçekler, düşüncelerin bilimsel gerçeklik ile verilmesi gibi ifadeler öğretici metin özelliğidir. Çünkü sanatsal metinler kurmacadır, hayalden ve duygulardan beslenir. Öyleyse C seçeneğinin yanlış olduğu çok net bir şekilde görülmektedir. Diğer seçeneklerimize de şöyle bir göz atalım. Kelimeler yan ve mecaz anlamlarıyla kullanılır. Evet, buna değinmiştik. Yan ve mecaz anlamlar özellikle sanatsal metinler içerisinde, temel anlam ve terim anlam ise öğretici metinler içerisinde kullanılmaktadır. Dolayısıyla bu da doğrudur. Anlatım, çağrışım ve duygularla değer kazanır demiş E seçeneği. Evet, çağrışımlar, imgeler, duygular, hayaller, bu gibi kavramların hepsi sanatsal bir metinde bulunması gereken özelliklerdir. Bu seçeneğimiz de doğrudur. Doğru cevabımız bu soru için C seçeneği olacaktır. Sevgili arkadaşlar, bir diğer sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi metinlerin sınıflandırılmasında kullanılan ölçütlerden değildir diyor. Evet, biz metinleri sınıflandırırken ne yapıyoruz? Ne anlatmak istediğimizden kullandığımız dile kadar her şeyi sınıflandırma noktasında kullanıyoruz.
Bir metnin içeriği, metnin sınıflandırılması için önemli midir? Tabii ki önemlidir. Bir metin kurgu mudur yoksa bilgi mi veriyor? Bu noktadan hareketle ne yaparız? Onu belirli bir sınıfın içerisine dahil edebiliriz. Peki kültürel değişim? Kültürel değişim dediğimizde evet belki kültürel değişim edebiyatın dönemlere ayrılmasında önemli olabilir ama bir metnin içinde, içinde kültürel değişimin hiçbir önemi sınıflandırmaya dair yoktur. Öyleyse doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Ama gelin diğer seçeneklere de göz atalım. Dilin kullanımı ve işlevi. Sevgili gençler, metinlerin sınıflandırılmasında özellikle dilin kullanımına baktığınızda göndergesel işleviyle kullanılıyorsa öğretici bir metindir. Heyecana bağlı sanatsal işleviyle kullanılıyorsa metin sanatsal bir metin olarak karşımıza çıkar. Kullanılan anlatım türünün burada önemi var mıdır? Anlatım türlerine baktığınızda özellikle sanatsal bir metinde karşımıza ne çıkar? Betimleme, öyküleme gibi anlatım türleri çıkar. Öğretici bir metinde ise açıklama, tartışma gibi anlatım biçimleri vardır. O zaman anlatımın türü bu sınıflandırmada önemli bir rol oynar. Metnin yazılış amacı. Metin estetik haz uyandırmak amacıyla yazılmışsa sanatsaldır. Bir bilgiyi vermek amacıyla yazılmışsa o zaman yazılış amacı onun öğretici metin olduğunu gösterir. Bu da metinlerin sınıflandırılmasında bizim için önemli bir ölçüttür. Öyleyse bu soru için doğru cevabımız kültürel değişim, yani B seçeneği olacaktır. Arkadaşlar bir diğer sorumuzda aşağıdakilerden hangisi olay örgüsüne dayalı yazı türlerinden biri değildir şeklinde soru yöneltilmiş. Tablomuzu hatırlayacağınız üzere ne yapmıştık? Olay örgüsüne dayalı yazı türlerini kendi içerisinde anlatmaya bağlı ve göstermeye bağlı olmak üzere iki gruba ayırmıştık. Ve tiyatro özellikle olay örgüsü içerisinde göstermeye bağlı türlerden biriydi. Göstermeye bağlı. Evet, göstermeye bağlı türler içinde tiyatro olay örgüsünde. Roman ise anlatmaya bağlıydı. Dolayısıyla bu da yine olay örgüsü içerisine girmiş oldu. Evet, makale. Sevgili öğrenciler, olay örgüsü makalede bulunmaz. Çünkü makale öğretici metin türleri içerisinde yer alır. Öyleyse öğretici metin türleri olay örgüsünün dışında değerlendirilir. Doğru cevabımız C seçeneği olur. Çünkü makale ne dedik? Öğretici bir metindir. Unutmayalım bunu. Öğretici metin. Masal anlatmaya bağlı türler içerisinde yer alır. Ve hikayeye baktığımızda o da tıpkı roman gibi anlatmaya bağlı türler içerisinde yer alacaktır. Dolayısıyla olay örgüsü göstermeye bağlı ve anlatmaya bağlı olarak ikiye ayrıldı. Bu gruplamayı yaptık ve makaleyi öğretici metin olarak dışarıda bıraktık. Doğru cevabımız C seçeneği oldu.
Sevgili öğrenciler, bu sorumuzda ise aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden farklı bir metin sınıfına dahil olur şeklinde sorumuz yöneltilmiş. Evet, farklı bir metin sınıfı. Dolayısıyla biz metinleri gruplandırırken temel başlıkta hatırlayacaksınız arkadaşlar ne yapıyorduk? Öğretici metinler ve sanatsal metinler. Onların da kendi içinde alt başlıkları var. Bir bakalım nasıl yöneltilmiş metinler. A seçeneğinde mevsim sonbahar. Kestel tepesinden bir sürü geminin yüzmekte olduğu denize ve batmakta olan akşam güneşinin aydınlattığı İsveç sahiline bakıyoruz. Ardımızdaki siper dik bir yamaçla sonlanıyor. Orada koskoca ağaçla sararmış yapraklar dallardan dökülmekte. Evet, bir betimleme metni, dolayısıyla bir sanatsal metin olduğu çok net bir şekilde karşımızda. Öyleyse buna hemen sanatsal metin ifadesini yanına yazalım. Evet, B seçeneğine bakalım. İlk başlarda cahil sadakati sanmıştım. Ama bununki düpedüz aşk yahu. Karısının çektiği miktarda acı çekmek için bebeklerinden mahrum bırakıyor kendini. O kucağına almadığı müddetçe bu da anlamıyor. Vay yahu. Evet, bir metin ve bu metnin içerisinde yaşanmış bir olayın kurgusal bir şekilde anlatımı var. Dolayısıyla metnimiz sanatsal bir metin olarak karşımızda yine. C seçeneğinde verilen metne baktığımızda son yıllarda yapılan araştırmalar esnemenin beyinde sıcaklık düzenleyici etkisi olduğunu gösteriyor. Bakın arkadaşlar, ilk cümleden bir bilgi verildi. Bilgi paylaşımına geçen bir metin. Bu görüşe göre esnemeyle alınan derin nefes, arabalardaki radyatörler gibi beynin soğumasını sağlıyor. Beyin sıcaklığı artarsa burun mukozasındaki kan akışı hızlanır. Böylece beynin soğumasına yardımcı olur. Dolayısıyla burada beyinsel işlevle ilgili olarak bir bilgi verildiği için metnimizin öğretici bir metin olduğu net bir şekilde görülmekte. Dolayısıyla aslında cevabımız da çıktı gibi. Diğer seçeneklerimize de bakalım yine. Açık konuşalım baba dedi. Bilirsin ki ben öyle pek kafasız bir kız değilim. Annem gibi, kardeşlerim gibi fakir düştük, parasız kaldık diye sana darılmak hiçbir zaman aklımdan geçmedi. Buna mukabil onlara gösterdiğin zaafı affedemem ve edemeyeceğim. Bakın burada da bir konuşma var ve bu konuşma sırasında bir olay örgüsü oluşturuluyor aslında. Dolayısıyla sanatsal metinden alınmış bir diyalog karşımızda. Kişi karşı tarafa sesleniyor. Ve son metnimiz, kral acelesi yüzünden onun söylediklerini pek dinlememiş. Kitabı almış ve sayfaların birbirine yapışık olduğunu görmüş. Parmağını ağzına koyup tükürüğüyle ıslatmış ve ilk sayfayı açmaya, açmayı başarmış. Dolayısıyla yine bir sanatsal metin, çünkü bir olay örgüsü anlatılıyor arkadaşlar. Öyleyse bu da sanatsal metin olduğuna göre dört tane sanatsal metnimiz oldu ve C seçeneğinde kalan metnimiz öğretici bir metin olduğu için farklı bir metin sınıfına dahil oldu. Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü dersimizin de burada sonuna geldik. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.